Akkışla'mızın ufkunu açmak için geldim abi.
İnşallah.
Memleketimizin ufkunu kapatmışlar. Burada Osman Türk'ten benden istediğiniz, Rabbim nasip eylediği zaman, kazandığımız zaman bizde burada olmasını istediğiniz eksiklerimiz nelerdir, ne değildir? Bunları sormak istiyorum abi.
Abi en çok isteğimiz hani burası nüfus kaybediyor. Gün geçtikçe de e, kan kaybetmiş oluyor. İnsanların e, Akkışla ve küçük ilçelere daha çok yaşanabilir hale gelirse ne ala ne güzel. Hani buranın istekleri olmuş olur. Buranın yapabilecekleri olmuş olur.
Ben de buradan size Akkışlalı hemşerilerime söz veriyorum. Biz Akkışla ilçemizde üretimi ve istihdamı sağlayacağız.
İnşallah.
En başta tarım ve hayvancılıkta
İnşallah.
Osman Bey, bir de şu var mesela, köylerde taşıma hiç yok.
entegre üretim tesislerimiz. Evet.
Vatandaş gelip gidemiyor. Yani en büyük eksiklik burada bu yani. Çünkü hepsi garip buradaki insanların. Gerçekten burada kalanlar hepsi garip insanlar.
Evet, çok garip bırakılmış.
Girinci'deki gelemiyor. Ortaköy'deki gelemiyor. Geldiği zaman bir cuma günü getiriliyor. Yani bunu herkese söylüyorum, bir şey için değil. Cuma günü getiriliyor. Vatandaş cuma günü bir şey bitecek birine ya. Doktora mı gitsin, eczanede ilacını mı alsın, pazarda işini mi görsün yani. Koştur koştur.
Evet.
Pazarda saat on birde bitiyor. Ondan sonra da vatandaş ne yapacak şaşırıyor yani.
Evet, aynen öyle abi. Şimdi bütün mahallelerimizi tek tek geziyorum. Bütün mahallelerimizde dronlarımızı uçurduk. Mahallemizin, mahallelerimizin bütün görüntülerini elde ettik. Şimdi mahallelerimizdeki durumlar ise işler acısı.
Vallahi yapılacak çok şey var burada da. Yani gerçekten çok şey var.
Yani o kadar çok şey var ki ama taşımacılık sistemini en ön planda tuttuğumuz bir şey.
O birincisi. İkinci,
Neden? Ortaköy'den Akkışla merkezimize, Girinci'den Akkışla merkezimize, aynı zamanda Kayseri'ye ulaşımımız.
aynen öyle. Bir minibüs halleder, iki tane minibüs ya. Evet.
Neden Büyükşehir Belediye Başkanımız bütün her tarafa Memduh Büyükkılıç neden her tarafa gönderirken unuttuğu ilçeye göndermiyor? Ama Osman Türk geldi abi, bundan emin olun. Bakın ben belediyede de, belediye başkanlığı yaptığı dönemde de kendisinin şu anda inşallah seçilmeyeceğini de ümit ediyorum kendisinin ama ama abi biz buraya hizmeti getireceğiz.
İnşallah.
Çünkü unutmuşlar abi burayı.
İnşallah.
İnşallah.
Unutulan ilçeyi ayağa kaldırmak için varız abi.
İnşallah abi.
İnşallah.
Beklentimiz o bizim.
Bundan emin olun abi.
Beklentimiz o. Çünkü her yani her dönemde bir adım geriye gitti bura.
İnşallah.
Yani ben öyle gördüm yani. Ben buranın yabancısıyım ama hep öyle gördüm.
İnşallah hayırlısı.
Hep geri gitti.
İkinci problem nedir abi senin için? Bir önce söylemiştim.
İkinci problem olarak mesela bir e, ihtiyar yurdu yapılabilir abi. Devlet ihtiyarlara yardım ediyor. Mesela akşama kadar serbest bırakabilirim. Dul vatandaş, kadın da çok, erkek de çok. Bir kadın bakım evi, bir erkek, bir erkek bakım evi yapılabilir ve üç beş kişi orada ekmek yer. Vatandaşın parasını aslan sıcak yemek yedirsen, onlara güzel bir hizmet versen, yatacağını işiten, ikişer kişi anlaşabilecek şekilde ikişer kişi yatırsan burada, vatandaş duvara bakıp konuşmaz hiç olmazsa. Hepsi psikolojik ilaç kullanıyor buradaki insanların.
Evet. Kıymetli büyüğüm, sevgili eczacım.
Estağfurullah. Ben
Şimdi biz burada e, Yaptığımız araştırmalar sonucunda birçok yalnız yaşayan yaşlı amcalarımız, teyzelerimiz var.
Var çok.
Biz onlar için belediye olarak kaymakamlığımız zaten yardımcı oluyor. Haftada üç gün evde bakım hizmetlerini sürdürüyorlar. Bizler de bunun üzerine belediye personelimizle birlikte onlara bakım hizmetini gerçekleştirip bir düğme kadar, yani bir telefonun bir ucunda ya da bir çağrı sistemiyle birlikte sürekli yanlarında olmayı düşünüyoruz. Ve akabinde bunu geliştirip aynen sizin söylediğiniz gibi yaşlı bir bakım evi, huzur evi olması hem Akkışla merkezimizdeki aynen hem Akkışla merkezimizde yaşayan, mahallemizde yaşayan insanlarımız için hem de Kayseri genelimizde yaşayan insanlarımızın, bu şekilde olan insanlarımızı huzur ve
Aynen. Yani buraya değil de bütün şeyleri aslında öyle yani.
Faydası olabilir.
mutlu bir şekilde yaşamlarını daim ettirebilecekleri bir alanda Akkışla ilçemizde bu sistemi kurmayı emin olun en ön e, vaatlerimizden demiyorum, sözlerimizden birisi inşallah
Selamünaleyküm. İnşallah hayırlısı.
Mesela ikinci şu karşı daha kel, kel gözüküyor değil mi?
gerçekleştireceğiz.
Ya e, siz de daha iyi bilirsiniz. Şeyler vardı mesela, sarmaşıklar vardı, dikenli sarmaşıklar. Ya şöyle ekilse kendiliğinden büyür, dağı kapatır.
Aynen öyle.
Kuşlar cıvıl cıvıl içinde yetişir. Ve dağın şey, düşmelerinin, taşların düşmesini önler. Bunu kaç kere dile getirdim, ne yapılır, böyle bir şey yok hiç.
Abi aynen öyle. Bizim karşımızda duran, zaten bizi unuttukları için, bizi bu dağa tepemize, göğ tepemize yasladıkları için abi bizleri yapacağız.
Yani bunu yapılmayacak bir şey değil, belediye olarak yapılır yani. Öyle çok fazla para isteyen bir şey değil.
Biz burayı tel örgüyle çevireceğiz.
İnşallah.
Hatta bir sulama projesi düşündük. Biz oradan bir şelale gibi akmasını düşündük. Fakat altındaki ürünün kireç ve o karışımdan olduğu
Biraz
O, o biraz zor.
için eriyerek döküleceğinden dolayı telle birlikte bir oraya
Evet. Evet. Ama
İnşallah devam olur abi.
sağlamlaştırma ve sizin söylemiş olduğunuz gibi
çelik tel gelmek biraz masraflı ama dediğim şekilde olursa biraz daha masraflı mantıklı olur.
sarmaşıkta olacak şekilde çelik tel de koyacağız.
Evet.
Onun üzerine de sarmaşıklarımızı döşeyeceğiz inşallah.
Ha, tırmanıyor gider, yemyeşil görünür yani vallahi gibi.
Abi Kayserimizden buraya yerli turistimizi çekeceğiz. Aynı zamanda hem Akkışla'mızı Kayseri'ye tanıtacağız, sonra Türkiye'ye tanıtacağız, sonra da dünyaya tanıtacağız.
İnşallah.
Çünkü tanıtılmamış Sivaslı gibi gözüküyor.
Vallahi çok dert var, boş ver neyse. <laughs> İnşallah kazandığında konuşuruz yani.
Sivas'ın bir ilçesiymişiz gibi. İnşallah.
İnşallah.
Çok estağfurullah.
Hürmet ediyorum abi. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Hayırlı Rıza'cığım. Görüşmek üzere.
İnşallah.